Burası neresi? Ben neredeyim? Özellikle büyük şehirlerde bu soruyu kendimize sıkça soruyoruz ama burası büyük bir şehir değil. Büyük şehirlerde dekorlar hızla değişiyor. Ortamların durmadan yıkılıp yeniden inşa edildiği, her şeyin yerinden edildiği bir zaman içindeyiz. Ve ortam sürekli değiştikçe insan sadece kimliğini değil, benliğini de yitirir. Benim semtim, benim evim, benim salonum, benim masam gibi mekansal referansları kaybettikçe biz de kayboluyoruz. Belki yaşadığımız yeri terk etmemişizdir ama yabancısı olduğumuz insanların, binaların, sembollerin içinde kalmışızdır. Kentsel dönüşümler de savaşlar gibi insanları yerinden eder ve çare anılara sığınmaktır. Memleketim neresi sorusu artık hiçbir şey ifade etmez. Nereli ve kim olduğumuzdan artık emin değilizdir. Yönümüzü kaybetmiş olsak da yaşadığımız yerin yerlisi olduğumuzu iddia etmeye devam edebiliriz.
Anılarımıza göre yargılayabilir ve yaşadığımız her şeyden nefret edebiliriz artık. Bu yolculuğumuzda özellikle turizmle değişen yerlerde biz de kendimizi yabancılaşmış hissediyoruz. Özellikle Filipinler hakkında çok şey söyledik. Burası yani Anda bunu bir nebze olsun değiştirdi.
Anda!
Şu an nereliyiz? Andalıyız. Çünkü burası Bohol'un, Filipinler'in sadece küçücük bir parçası. Şu anda buralı hissedebiliyoruz. Çünkü bize çok güzel hisler verdi. Aslında demin konuştuğumuz metinde bundan bahsettik. Yani biz Türk'üz tabii ki. Türkiye'liyiz ama bu birkaç gün Andalıyız. Çünkü bu insanlar bizimle Andalı olmayı paylaştılar. Filipinler'de aynı Türkiye'de olduğu gibi yaşlılara saygı göstermek için kendinizden daha yaşça büyüklere el öpme var. Bakın aynen böyle. <laughs> Luisa bizim hostelimizin sahibi, Luisa'nın elini öptüm.